Düt dürüt dürüt dürüt. Kalk, ne oturuyorsun? Yapmak istediklerin var, hayallerin var. Oturmakla olmaz. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Sefa niye gelmiş bilmiyorum. <laughs> Ciddi olmaya çalışırken olamayan ben. Ben şu an çok ciddiyim. Böyle güldüğüme bakmayın. Ciddiyet demek gülmemek demek mi? Öyleyse gülmüyoruz. <laughs> Bugün burada önemli bir meseleyi konuşmak üzere toplanmış bulunmaktayız. Bu önemli meseleye bilmeyenler için biraz açıklık getireyim. Ben öğretmenim. İki sınava gireceğim aynı gün. Biri A G S, biri Ö A B T. Yani iki tane. Ö A B T olan benim alan sınavıma hiç çalışmaya başlamadım. <laughs> Ve geç değil. Aranızda çalışmak isteyenler varsa, geç kaldığını düşünenler varsa yanılıyor. Daha yeni başlıyorum zaten. Ne yapacağım? Nasıl çalışacağım? Böyle güzel renkli bir defter aldım. Not tutarak alan sınavına çalışacağım. İlk defa not tutuyorum ya. Bu ilkler benim sınavı kazanmama yardımcı olacak. <laughs> Evet, inanıyorum çünkü. Ben not çalışan, not tutarak çalışan ya da yazarak çalışan bir insan değilim. Varsa kitap, önüme not alırım almam gereken şeyler. Oturur kitaptan çalışırım. Ama kitabım zaten yok alanla alakalı. Şöyle bir durum var. Benim Ö A B T çalışacağım hocam ders videolarını yeni çekiyor. Yani ben ne kadar video olacağını bilmediğim için bu Ö A B T çalışmanın da ne kadar süreceği hakkında bir fikrim yok. Bir fikrim kendim akıl yürüttüm <laughs> var aslında. Yani yaklaşık bir aydan fazla sadece bakın konu anlatımından bahsediyorum. Sadece bir ay sadece muhtemelen konu çalışacağım. Hatta bir buçuk ay bile olur diye düşünüyorum. Hadi biz iki ay diyelim. İki ayda Ö A B T'yi bitirsek gayet güzel olur. Ki bitireceğime de inanıyorum. Ama dediğim gibi hoca hala videoları yeni çekmeye başladığı için ben bilmiyorum ne kadar süreceğini. E, konu videoları ne kadar olur, hocanın soru çözüm videoları ne kadar olur. Bunları bilmediğim için bir şey diyemiyorum o konuda. Şimdi herkesin Allah yar ve yardımcısı olsun. Ben bugün Bismillahirrahmanirrahim diyerekten ilk Ö A B T konum olan din kültürüne başlayacağım. Şimdi güzelce bir masaya geçip bilgisayarımı açıp defterimi açıp şöyle bir kurulayım, hazırlanayım.
Cephanelikler hazır. Başlıyoruz. Size aldığım notları göstereyim. <laughs> Çalıştım. Çalıştım. Durun açıklayacağım hemen. <laughs> Şöyle. Hocanın anlattığı slaytları paylaşmış. Yani var. Dediğim gibi ben yazarak çalışan bir insan olmadığım için var olan bir şeyi yazmaya gerek duymuyorum. İkincisi, benim konu anlatımlı kitabım varmış, eskiden almışım. Yani unutmadım da o anlık unutmuşum. Çünkü burası benim odam değil. Hani kitaplıkta yanımda olmadığı için hani o an bir unutma yaşamışım. Ee, oradan da bakarım arada. O yüzden çok çok bilmediğim şeyleri not alırım diye düşünüyorum. Onun dışında ben öyle çalışan bir insan değilim. Nasıl geçti ilk Ö A B T sürecim diye soracak olursanız arkadaşlar, video sürekli dondu. Sürekli. Yani on dakikada bir, beş dakikada bir, bir yirmi dakika gitti falan, yani böyle sürekli donmalar yaşadım. İnternetle alakası yok. YouTube'a girdim. Video açtım. Gayet güzel bir şekilde YouTube çalışıyor. Video güzel oynatıyor. Bir sıkıntı yok ama ders anlatım sitesine girdiğimde o video donuyor. Ben sayfayı yeniliyorum. Tekrardan gidiyor böyle bir beş dakika on dakika tekrar donuyor. Ben yeniliyorum, tekrar donuyor. Umarım bu şeyden kaynaklanıyordur. Herkes akşam çalışıyor ya. Hani çok fazla insan belki girmiştir. Ondan donma olmuştur diye düşünüyorum. İleri, umuyorum ki ilerleyen süreçte böyle sıkıntı yaşamam. Ee, bu şekilde. O yüzden biraz şey oldum böyle aşırı, işte o durumu bilirsiniz bence. Film izlerken de olur ya böyle olursunuz böyle. Ee, iki saat kadar çalıştım. Güzel geçti. Hmm, açıkçası bazı yerlerde sıkıldım. Umarım verdiğim parayı hak eder. <laughs> Çünkü sonuçta bir para veriyorsam oradan biraz beklentimin olması gerektiğini düşünüyorum yani. Ee, şu anlık bildiğim şeyler anlatıldı. Daha üstüne ilerleyen dönemlerde konulur diye düşünüyorum. Bilmediğim noktalar vardır elbet. Var yani. Onlara değinilir diye düşünüyorum. Yani şu anlık böyle geniş açıda bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü sonuçta yeni başladım çalışmaya. Şimdi saat on bir buçuğa geliyor bu arada. Ee, bugünlük benden bu kadar. Böyle arada falan şey yapamadım. Çekmedim. Çünkü zaten açıklama kısmım ve sondaki kısmım uzun süreceğini düşündüğüm için ben de çok uzun videolar yapmıyorum. O yüzden dedim ki bu böyle bir video olsun. Bir toparlanma videosu olsun. Modum düşük olabilir. Aslında uykum geliyor. <laughs> Bir de gün içerisinde annemle bir tartışma, bir gerilim yaşadım ufak bir. Onun etkisi de olabilir ama uykum daha çok geliyor açıkçası. Ee, Böyle yani insan enerjisi her zaman tavan olmaz yani. Olabilir. Ben de arada bir şey böyle olabilirim. <laughs> Öyle öyle olabilirim. <laughs> Neyse <clears throat> diyeyim, sesim gidiyor ya. Neyse su içeyim. Hadi görüşürüz. İyi akşamlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu yolda size başarılar diliyorum. Umarım hayallerinize kavuşursunuz.